Evet arkadaşlar, Minecraft'ta yaratıcı modda parkur yapacağız. Arkadaşlar size bedavadan mobilya modu nasıl alınır onu öğreteyim önce isterseniz. Arkadaşlar şimdi adı başka bir mobilya modum. Hadi. Eklentiyi etkileştir dedim. Bu link parkurumun oraya yaptık bakın. Girelim bakalım, oynayalım, bakacağız. Benim amcam Taşköprü başkanı. Arkadaşlar düşüyordum az kalsın. Zor kurtardık, zor. Bakacağız. Benim amcam başka ilk köprü başkanı. <laughs> Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Yaratıcıya bir geç. Arkadaşlar önce isterseniz o mobilyaları göstereyim şimdi. Ücretsiz indirin arkadaşlar. O mobilya modu ücretsiz. Ben ücretsiz indirdim. Arkadaşımda da var bu mod. O öğretti bu modu. Ben de ona bir tane sopa modu var. Onu görürsem öğreteceğim. Tabii ben öbür gün sonra başka bir şehre gidiyorum. Şu anda Konya'dayım. Ama başka bir şehre gidiyorum. Adana'ya gidiyorum. Memleketim ora benim. En sevdiğim şehir orası benim bir de. Adana Konya'ya bin basar arkadaşlar. Konyalı arkadaşlarımıza ayıp olmasın ama. Arkadaşlar kaybettik. Zamansızlık ilk başta sandım hep. Ezan okunuyormuş. Fark etmedim lan. Arkadaşlar çok keskin derken öldük. <laughs> Arkadaşlar kafamdan geliyordu. Anam arkadaşlar. <laughs> Ya çok komiyim lan ben. <laughs> Arkadaşlar oyun karakterimi sizce Borolo yapayım mı?
Borola ben önceden yapmıştım. Kendi telefonumda, kendi telefonum kırıldı, çok özledim şimdiden. Ya <laughs> yine öldüm. Annemin telefonundan video çekiyorum şimdi. Annemin telefonunda hesabım aynı. <laughs> Çünkü annemin hesabını kullanıyorum. Oğlum. Bir de ben şimdi oraya nasıl zıplayabilirim? Tamam o zaman ben oradan başlayacağım. Arkadaşlar bu ne? Şimdi küfür etmemeden etmem de. Küfür etmek günah. Arkadaşlar! Arkadaşlar ya. Arkadaşlar! Bu ne? Arkadaşlar! Arkadaşlar tamam o zaman. Ben de böyle tekneyle, hatta tekneyle uçulur mu? Tamam arkadaşlar ben de gelirim. Koyarım. Uç. Uç, uç. Arkadaşlar gelirim. Uç. Uç. Arkadaşlar çok zorlanacağız. Ayva yedik. Biz tabii. Bu ne? Küfür edeceğim etmeyeceğim de. Buralar bir soru. Arkadaşlar böyle bir şey koymam lazım. Lan. Abicim senin ben beynini yap. Tamam arkadaşlar bir üstümden başlarım. Bana ne, ben oraya nasıl zıplayayım? Bu Emirhan C T N zor atlar. Borodo bebek iş. Borodo iş. Bir efsane avcısı. Arkadaşlar ben öleceğim derken ben öldüm. Ha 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 ha. Ne yapacağım arkadaşlar? Tamam arkadaşlar ben de merdiven koya koya giderim. Ana arkadaşlar ben nasıl yapacağım Onları böyle yapacağım. Yani öyle hızlı değil. Yo, göründü. <laughs> Ya. Göründüm güçlü düzeldim sandım baba hep. Osurumdayım. Ya bu ne? Ya çok sinirlendim. Lan ben bu parkuru niye yaptım, sinirleneceğim yoksa. Arkadaşlar ben yaratıcıdayım ama. Anne. Ya arkadaşlar biz bu parkurun yarısını yaptık. Şurada ya o da ya. Çok komik lan bu. Gara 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 Arda Baba Piro'ya. Oy. Az kalsın gidiyor. Arkadaşlar bu da bir parkur tamamlama videosu. Arkadaşlar beni göbeği videoda yap yap yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar artık ben böyle Minecraft videoları da gelecek. Bazen. Günde iki falan gelir. Çok güzel, çok eğlenceli videolar çünkü. Arkadaşlar benim videolarıma hiç like atmıyorsunuz. En fazla videolarıma gelen like elli, elli yedi. Ama bazılarına bakın bir de. altmış, yetmiş, yüz, iki yüz, on beş bini gören de var. bir milyonu gören de var. Bana hiç abone olmuyorsunuz. Benim şimdi seksen dört abonem var. Ben boşuna mı videoları yapıyorum ya? Birazcık like gelsin, abone olun. Oha ama ikide bir yenilip duruyorum lan. Neyse yenileyim daha çok. Şaka şaka. Siz izleyin, o bana yeter arkadaşlar. Beğenmeseniz de olur. Ben sizin hepinizi seviyorum.
Uy az kalsın. Zıplıyorduk lan oraya. Çok az kaldı. Uf. Tuy çok iyi oldu. Ana. Çok kötü oldu. Allah. Arkadaşlar bu arada şey bugün çok güzel araba almış. Boralo. Çok hayran kaldım arabasına B M W. <laughs> Korkam hey. Güvenli dağlara tutuldu dağlar. Allah arkadaşlar bu sayılmaz, bu sayılmaz. Ardına. Arkadaşlar bakın şimdi o zaman ben şöyle gelirim. Buraya kum koyarım. Böyle koyarım. Ah! Karabiberim ben. Ben karabiber tuzum ya. Arkadaşlar Meram'da çekiyorum bu kadar uzun videoyu. Dışarıdayım. Arkadaşlar sayılmaz. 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 Güvenli dağlara tutuldu dağlara. Yüzüme gülen bir yanlar ardına. Sen kal. Yok. Ya Allah Allah. Ya Allah Allah. Arkadaşlar yarım saattir ezan okunuyor. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar sayılmıyor. Bir oyunu bitirdik ne güzel dedim. Arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı da tamamlayalım bari. Oh! İkide bir ölüp duruyor ama. Allah Allah. Güvenli dağlar hep tutuldu dağlara. Yüzüme gülen bilenler ardına. Sen kaldı Ben yan boş yere kal. Dalgalanır bayrağımız gökte durmadan, akıllarda ve kalplerde. Arka. Arkadaşlar çok kötü ilerliyoruz. Keşke bir güç bize şurayı da atlatırsa derken atlarım. Arkadaşlar kabul ilerliyor. Arkadaşlar ben de bariyeri yıkarım. Altını park yaparım. Ne oldu lan? Yok. Bugünlük videomuzun sonu arkadaşlar.